14 Temmuz 2022 Perşembe günü komşumuz Ali Kavak, Yusuf Kavak'ın babaları rahmetli oldu. Kendileri Çalköy'de ikamet ediyorlar. Dursun amca, ona da Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Bu vesileyle tabii bu civara geldiğimizde Ormancık köyüne kadar çıkıyorum ben. Burada Ormancık tam tepede, merkezde güzel bir çeşme ve güzel bir su var. Yolumuz buralara düştükçe bu sudan alıp kullanıyoruz. Bafra'mız birçok açıdan su zengini olmasına rağmen içecek su açısından maalesef biraz zayıfız. Birçok köyümüzde temiz, düzgün içilebilecek su oldukça az. Tabii Ormancık tepeye çıktık. Buradan suyumuzu aldık. Burası Bafra'yı. Bafra tarafa döndüğümüzde denize kadar sahili böyle gayet güzel görüyor. Ben daha önce de buradan size çekimler yaptım. Buradan Ormancık ve Uluağaç olarak böyle geçtik. Bugün dediğim gibi bu komşumuzun cenazesi nedeniyle hem buradaki su ihtiyacımızı görmüş olduk ve buraya geldik. Birazdan aşağıya işte Uluağaç köyüne ve oradan da hemen sol taraftan Çalköy mahallesine gireceğiz. Cenaze töreni tabi ikindide olacak. Hem tören hem ziyaret. Zamanımızı bugün de böyle boşa geçirmeyelim diye düşündük. Temmuz ayı malum havalar bayağı ısındı. İşte gördüğünüz traktörle saman balyaları geçiyor. Burada görüyorum cevizler falan bayağı büyümüşler. İncirler yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Fındıklar görünüyor.
Burada her türlü doğal güzellik mevcut. Tabii yüksek bir bölge. Bafra seviyesinden oldukça yüksek. Buralarda ki vatandaşlarımız genelde işte fındıktır, böyle küçük çapta kendi işte buğdayı, mısırı bir kısım böyle yeri çok uygun olanlar tütün de dikebiliyordu. Şimdi tabii ki tütün işleri biraz daha azaldı, öyle biliyorum. Şimdi tabii birazdan dediğim gibi hemen bu karşı bu yokuşu çıkıp aşağıya dikildikten sonra Uluağaç'ın oradaki yol üzerindeki mahallesinden geçip hemen aşağıdan sola dönerek Çalköy'e geçeceğiz. Çalköy ile ilgili böyle genel anlamda tarihine baktığım zaman çok şeyler, açıklayıcı şeyler bulamadım. Çalköy isminin işte nereden geldiği falan konusunda bazı paylaşımlar olmuş. İşte zamanında burası Çalılık falan bir bölge olduğu söyleniyor. Önceleri Çalıköy diye geçtiği işte söyleniyor. Daha sonra biraz daha böyle işte kısaltılarak Çalköy olarak devam etmiş. Biz çocukluğumuzdan beri bildiğimiz kadarıyla da böyle devam ediyor. Çalköy deyince tabii bizim de yakın uzun yıllardır tanıdıklarımız, abilerimiz, arkadaşlarımız var. İşte onlardan Birkaç tanesini tabii iyi biliyorum. İşte Varollar diyoruz. Muharrem abi, Muharrem Varol bizim Bafra'mızda çok uzun yıllar taşımacılık, minibüsçülük işleriyle uğraştı. Biz çocukluğumuzdan beri kendisini çok iyi tanırız. Yine Adil abimiz, Adil Varol bizim Bafra'nın parçacılarından. Adil abiyi de yıllarca tabii tanır biliriz. Yine benim lise döneminden bir arkadaşımız var, Ahmet Varol. İşte bu bizim Kavak aileleri. Daha önce baktığım kadarıyla Haydar Sarı epey dönem muhtarlık yapmış. Efendim şu anki muhtar Kadem Varol diye biliyorum. Çalköy Bafra'ya 12-13 kilometre, işte 14 kilometre kadar mesafede bir yer. Hemen Bafra'dan gelirken işte Lengerli, Evran Uşağı, Sürmeli olarak Sürmeli'yi geçtikten sonra zaten Çalköy sınırlarına giriyorsunuz. Çalköy mahalleleri var tabi. Hem yol güzergahında hem de işte birazdan şimdi gireceğimiz hemen solda yukarıda ki mahalle olarak devam ediyor. 2000'li yıllara kadar bayağı bir 600 civarlarında nüfus olduğu söyleniyor, biliniyor. Şu anki 2020-2021 kayıtlarına göre 300-350 civarında nüfus olduğu bilgilerini gördüm. Böyle işte yeşillik, güzel, şirin, şahane yerler. Tütüncülükle de burada tabii aynı dediğim gibi tütüncülükle de uğraşılıyor. Efendim, burası hemen Uluağaç'ın gördüğünüz cami mahallesi, hemen solda işte yukarıda. Yine aşağıdan da tabii Çalköy'e dediğim gibi gireceğiz. Önceleri daha çok tütünle uğraşılıyordu. Onun yanında hayvancılık tabii vardır. Herkes kendi çapında evinde kendine yetecek kadar çeşitli hayvanlarını besler. Ticari olarak besleyenler de muhakkak vardır.
Tabii şu an köylerimiz biraz daha nüfusu azalmış, çalışmalar azalmış durumda. Emeklilerin bir kısmı köye dönüyor. Burada böyle görüp bakıp takip ediyorum. Bayağı güzel yeni evler yapmışlar. Emekli olanlar veya yurt dışında olup dönenler ya da dönmek için işte ortama hazırlık yapanlar burada güzel yeni yapılar oluşturmuşlar. İşte yine bölgede fındık ağaçları da var. Fındık da çok büyük çapta olmasa da fındıkla da uğraşılıyor. Burada yine tabii hemen bir mezarlık var. Sol tarafta. Yine de burası Karapınar Arnavutlar mevkii. Yine Uluağaç'ın mahalleleri. Buradan Uluağaç muhtarımız Sayın Bahri Şahin ve Sayın efendim Başkanımız Zihni Şahin ve bütün yakınlarına, Uluağaç köylülerine de buradan bir selam gönderelim. Yine böyle bir vesileyle işte geçmiş oldu. Yaşayanlara sağlık, sıhhat, afiyetler, vefat edenlere de cümlesine rahmetler diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Onlar da bizim gibi işte buralarda yaşadılar. Ömürlerini tükettiler. Dünyayı bitirerek göç ettiler. Burada güzel buğdaylar biçilmiş, balya yapılmış. Tabii az önce gördük işte bir yandan da balyalar taşınıyor. Hayvanları olan, hayvancılıkla uğraşanlar da onlarla ilgili hazırlıklarını efendim bu şekilde yapıyorlar. Buradan biz tabii hemen aşağıki mahalleye gitmeden bu Çalköy'ün mahallesine buradan giriyoruz. Buradan aynı zamanda Yeşilköy mahallesine ve Dikenci'ye geçiliyor. Yeşilköy deyince yine bizim tabi rahmetli Muhammed Yazıcı amcamızı, onu da rahmetle analım. Efendim çocukları, arkadaşlarımız, ağabeyimiz Ali Yazıcı, Emin Yazıcılar, onlar da burada mahallede. Zaman buldukça buradaki işleriyle de ilgileniyorlar. Yine Yeşilköy'de orada daha önce gidip görmedim ancak bizim Avrupalı, Almanyalı efendim Bafra'dan Ali Duran ağabeyimiz var. O da orada çok kendisine gayet güzel bir yazlık, efendim malikane, güzel bir yer yapmış. Resimlerini, videolarını bizimle çok paylaştı. Sağ olsun, kendisiyle de görüşüyoruz. Bizimle efendim internet üzerinden de haberleşiyoruz. Ona da bu Yeşilköy diye burada gördüğümüzde onlara da cümlesine selamlarımızı gönderelim. Evet, Çalköy diye buradan geldik, mahalleye girdik. Dediğim gibi burada da gayet güzel yazlık anlamında güzel bir yer yapmış vatandaşımızın biri. Yollarımız asfalt. Çok tam düzgün olmasa da yeterli. Asfalt olması tabii ki önemli ulaşım açısından. Kısa zamanda gelinebiliyor. Tabii Çalköy'e çok daha önce yine gelmiştim. Yine Varollardan Adil abimden birileri vefat etmişti. Gelmiştik. Bayağı zaman gelememiştim. Temiz, güzel, böyle şirin bir mahallemiz işte, köyümüz.
Hatırladığım kadarıyla bu hemen bu girişten virajı döndükten sonra şu yukarıda sağdaydı galiba Adil abimin evleri, Varol abilerimizin evleri. Gençler motosikletle devam ediyorlar. Tahminim şu karşı taraf veya sağ taraftaydı. Orada da yine güzel bir düzenleme var. İşte hemen karşımızda camiye doğru geliyoruz. Böyle çifte şerefeli bayağı güzel büyük bir camileri var. Çalköy Merkez Camii. Bahçesi, avlusu böyle bayağı güzel düzenlenmiş vaziyette. Biraz ileride herhalde cenaze evine de gelmiş olacağız. Tekrar yine komşumuz, efendim arkadaşımız Ali Kavak, Bafralı iş adamımız, iş insanımız. Yine Süleyman Kavak'ın babaları vefat etti. Bugün işte ikindi de burada tören yapılacak. Tekrar kendisine rahmet diliyoruz. Tanıdıklar, komşular bizim Bafra'da böyle güzeldir. Törenlere, cenazelere, vakti imkanı, ortamı müsait olanlar muhakkak böyle giderler. Ben buradan şöyle az ileriden döneceğim. Cenaze evi de hemen az aşağıda. Şu ilerideki o boşluktan böyle döneriz. Böyle küçük işte şahane, şirin, güzel yerleşim yerleri. İşte buradan karşıda hemen görüyoruz. Darboğaz'ında nereye? Gölbelen mahallesine de buradan böyle şu aşağıdan gidilebiliyor. Evet. Böylece bugünümüzde de bu güzel yeri size göstermeye çalıştık. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki gezeceğimiz yerde inşallah yine birlikte oluruz. Bizi izlemeye devam edersiniz. Şimdilik sağ olun. Hoşça kalın. Cümlenize iyi günler olsun.